Anne onu yıkayayım. Kafasını yıkayayım.
Hem ellerini yıkıyorsun hem oyuncakları mı yıkıyorsun?
He?
Köpük oldu mu ellerin bakayım?
Onu da yapacağım.
Ellerin köpük oldu mu bakayım?
Oo,
Ay tertemiz oldu ellerinde.
Bunu koyayım onu.
Havlunu ıslatırsın ama yavaş.
Ne?
Düştü mü? Tamam ben vereceğim hadi.
Ne?
Ben vereceğim, sen onları yıka. Ördeği yıka sen. Ellerini de yıka. Köpürt bakayım nasıl köpürüyor.
Bu kadar gidiyor.
Evet ellerini köpürt bakayım nasıl köpürecek. Kapattın mı? Bakayım. Ellerine bakayım. Ay tertemiz oldu. Hadi yıka.
Dur, benim bitiyor. Oo, şey soğuduyor ben onu.
Tertemiz oldu onlar da. Su sıcak mı?
Değil.
Su biraz ılık mı?
Su soğuk.
Hayır soğuk değil.
Nasıl oluyor?
Ellerin üşümesin diye alıştırdım ben suyu.
Hmm.
Bakayım ellerin nasıl köpürdü? Köpürdü mü ellerin?
Oh.
Bakayım köpüklere bakayım ellerinde. Ay tertemiz oldu benim oğlumun elleri ya. Kokla bakayım güzel kokuyor mu? Oh mis gibi oh.
O da kokuyor.
Evet her gün ellerimizi yıkıyoruz değil mi anneciğim?
O da ona o sıcak. O da su doluyor.
<laughs>
Annesi su.
Su mu doldurdun içine?
Kafamı döküyor.
Oyuncaklarımız da tertemiz oldu.
Evet doluyor.
Ellerimiz de tertemiz oldu değil mi anneciğim?
Tamam.
Gözü mü yandı bakayım?
Hı?
Hanginin gözü yandı? Ay senin gözün mü yandı?
Onu.
Ayaz çok sabunladı seni.
Hı?
Ayaz seni çok sabunladı.
Anne kayıyordu.
Evet kaydı, ben tutuyorum seni. Sen merak etme. Heh. Ama suyumuz boşuna akıyor. Suyumuzu biraz kapat.
Olmaz.
Suyumuzu biraz kapat. Hadi anneciğim.
Nacimini.
Ay tertemiz oldu bunlar ya. Kokladın mı? Kokla bakayım. Sıra balıkta mı?
Ne oldu?
Balığı da yıka.
Oo. O su.
Temiz temiz oynayacaksın şimdi onlarla değil mi?
O nerede kıyacağım?
Ellerini kokladın mı?
Onun geri yanıyor.
Ay gözü yandı gene bunun ya. Yakma gözünü.
Onu da
Suyumuzu kapatalım.
olmaz.
Suyumuzu kapatalım artık.
Olmaz.
Ama öyle boşuna akmaz su. Hadi kapat suyumuzu.
Eee.
Doldur. Kapatayım mı?
Kapatma.
Evet suyumuzu biraz kapat. Su boşuna akmaz. Suyumuzu kapatır mısın? Bakayım o yeşile.
O geri yanıyor. Onun geri yanıyor.
Ay bakayım senin gözün mü yandı ya? Çok mu sabunlandın sen? E sen yüzünü yıkadın mı? Yüzünü de yıka.
Yıkadım.
Balığı yıkadın, ördeği yıkadın.
Kayıyor.
Bir daha.
Kokla bakayım ellerini. Ellerini kokla. Düşeceğim. Ellerini kokla bakayım.
Mesela değil.
Bakayım balığına temiz oldu mu? Balığa bakayım.
Temiz oldu.
Ay tertemiz oldu balık da.
Suyu biraz daha.
Evet. Balık da tertemiz oldu. Hadi tamam şimdi kapatalım suyumuzu.
Olmaz.
Onları da kurulayalım. Senin ellerini kurulayalım. Üstünü değiştirelim. Olur mu?
Oy bir sürü soğuk oldu.
Hadi bay bay yap bana.
O olmaz.
Hadi.
Bu soğuk oldu.
Hadi lütfen.
Şunu arkana.
Ay bakayım ona.
Bak.
<laughs>
Bunu arkana da gideceğim.
Evet. Hadi bitti.
Olmaz ama.
Ama bitsin artık yeter bak tertemiz oldu ellerim. Bak suyumuzu boşuna akıttın. Ay kapat bakayım suyumuzu anneciğim. Hadi.
Bir de bir dakika doldurayım.
Tamam biraz daha doldu. Hadi kapat şimdi.
Olmaz, kapatmayacağım.
Hadi anneciğim.